Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
<laughs> Lafın güzelliğine bakar mısın yani? Nasıl bir ağlama şekli be. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. En sevdiğimiz serilerden birisi olan Once Said serisinin Turkish Series Once Said, yani Türk dizileri Once Said videoları ile birlikteyiz. Yalnız arkadaşlar bu videolara başlamadan önce hemen şunu eklemek istiyorum ki ben çok fazla değil, hiç <laughs> Türk dizisi izleyen bir insan değilim. Yani hiçbir Türk dizisini izlemiyorum, takip etmiyorum. Kim nedir ne değildir bilmiyorum. Sadece böyle bu gördüğümüz videoda burada böyle izleyeceğim, güleceğiz, eğleneceğiz, o kadar yani. Böyle yerici yorumlara gerek yok diyorum ve hemen videolarımıza başlıyorum.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Salak mısın Cemile? Yazık ya, bir insan öyle denir mi? Ne olursa olsun yani. Hani senin evinde çalışan bir insan terbiyesizce bir şey bence. Neyse.
Sinan'ın bir kardeşi olacak.
Aa, Begüm hamile miymiş?
Geri zekalı. Ben hamileyim.
Aa,
Gerizekalı.
Ayşegül. E çok tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün. Ay maşallah ya, bravo.
<laughs> Tokadı da koydu. Öğretmenim bir dakika. Şimdi Sinan o çocuk. Onu anladım. Begüm'ün kim olduğunu bilmiyorum ama bunlar sevgili. Böyle bir şu anda böyle beynimin içinde böyle bir tomar Arap saçı var yani. Sadece şu izlediğim bir on saniyelik kesitten dolayı.
Ben de sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Ay, bunların gerçekten yayınlandığına inanamıyorum yani. Şimdi ise arkadaşlar Türk televizyon tarihinin en önemli cümlelerinden bir tanesiyle birlikteyiz.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Kadın da böyle kal, ne diyorsun sen? Bu cümleyi böyle nefes almadan böyle bir solukta söylemek, söyleyebilmek gerçekten de büyük başarı yani. Sanatçı işte, oyuncu yani.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Senden gebermek üzereyim.
Hayırdır birader? Sen neye bakın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak.
<laughs> <laughs> Yorumsuz.
Oo, meşhur Kandemir Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Lafın güzelliğine bakar mısın yani? Ya ben sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsunuz yani. Beni takip edenler, uzun zamandır takip edenler biliyordur yani. Bu böyle bu tarz şeyleri, laf sokmaları bilmem neleri falan sevmiyorum. Ne dizilerde ne de gerçek hayatta tabii ki de. Ama güzel laf olmuş.
Ayşegül abla. Nemenem mi bu?
Ne mi bu?
Nemenem.
Nemenem.
Nemenem bu.
Ay çok fake, aşırı fake olmuş yani.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Şaka yapıyorum.
Şaka tabii. Yaşıyor şerefsiz.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
<laughs> Böyle anlık oyunculukta ne denir ona bilmiyorum da böyle bir anlık verdikleri tepkiler var ya yani bazı oyuncular böyle aşırı derecede fazla yapıyorlar yani. Mesela <laughs> bu ne abi?
Ben köleyim. Sen bir prensessin öyle mi? Ha?
Dur, dur, dur. Bana da öğret, ben de öğreteyim. Ladies and gentlemen'lar. Minneler. Ladies and gentlemen'lar. Minneler. Gentlemen'lar. Ladies and gentlemen.
Wow diyorum. İngilizce şöyle şurada köşede ağlıyor ve chatten ayrıldı yani.
Lütfen sakin olun.
Ha? Ha. Sen, sen, sen şimdi git biraz pancake yap.
Kerem yapma lütfen.
Pancake.
Pancake.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Feriha kalk. Feriha. Feriha kalk, bir gören olacak.
Bayıl istersen dedi ve bayıldı yani. <laughs> Sonra da kaldırmaya çalışıyor. Kalk bir gören olacak. Bak görecek, komşular görecek, el alem görecek. Ondan sonra ne der?
Ben e, kendi adıma ve abilerim adına sizden özür dilersem yedi sülalemi kainat...
<laughs> Küfre bak be, küfre bak. <laughs> RTÜK olmasa yani böyle duyacağız her şeyi.
Kemal'im yapmaz öyle şey.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Nasıl geçirdi? Herhalde Osmanlı tokadı dedikleri böyle bir şey olsa gerek yani. Çat diye. Yalnız şu anda ne kadar gülüyor olursam olayım böyle dizilerde şiddet, şiddet öğelerine falan karşıyım yani dizilerde, filmlerde falan genel olarak. Hepsinde var çünkü. Ama şiddet, yani böyle insanların birbirine şiddet uygulamasına karşıyım mesela. Böyle aksiyon filmlerinde o onu vuruyor, o onu vuruyor, düt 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 değil de böyle işte iki kişi kavga edince birisi birisini dövüyor, öbürkü öbürüne yumruk atıyor, tokat atıyor, bilmem ne atıyor falan, bunlara karşıyım. Nasıl bir ağlama şekli be.
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, git başımdan zille. Aa!
Ay çok çok kötü ya. Oyunculuk oyunculuk falan aşırı kötü yani. Ay, küçük küçük ne ya? Zilli ne ya?
Kopmam lazım. Kafam kopsun inşallah.
Kafan kopsun. <laughs> Kafan kopsun.
Çünkü Kerem Sayır is back.
Sana açık açık söyleyeyim kızım. Zartı zurttu anlamam, bu işler bana gelmez. Anladın mı? Benim tuttuğum eli bir başkası tutarsa o eli kırarım.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Ölümde buluşacağız.
<laughs> Ne oluyor? Ben ne izlerim böyle arda arda? Birisi eli kırıyor, öbürküsü ölümde buluşuyor falan. Ne oluyor lan? Hepiniz mi manyadınız?
Manda yuva yapmış söğüt dalına aman aman.
Sultan Süleyman.
Süleyman. Süleyman!
Halitcan kalk, baban geldi.
Bir dakika. Halitcan kalk baban geldi dediği şu kadarcık bir bebek yani. Kalk baban geldi diyor bebeğe. <laughs> Peki. Peki anne kalkıyorum. Düşünsene bebeğin öyle cevap verdiğini. Valla Türk dizilerinden beklerim açıkçası.
Hepsi manyak.
Hepsi manyak bunlar.
Hepsi manyak bunların Ya.
Hepsi manyak.
Hepsi manyak.
Hepsi manyak.
Ya. Bunların Hepsi manyak.
hepsi manyak.
Hepsi manyak. Manyak ötesi bunların ya. Manyak ötesi hepsi bunların ya. Hepsi manyak bunların. Manyaklar. Hepsi manyak oğlum bunların.
Hepsi manyak bunların değil mi baba ya?
Hepsi, Hepsi manyak.
Hiç sorma.
<laughs> Bu derlemeyi çok sevdim yani. Hepsi manyak. Hepiniz manyaksınız. Hepimiz manyağız. Artık bu çağda bunca yaşanan şeyin üzerine çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki hepimiz manyağız. Manyadık yani.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı.
Ne alakası var ya?
Oğlum o senin yengen, yengen.
Ha bu, bu dizide şeydi işte, bu yengesi, yengesiyle beraberdi değil mi? Öyleydi. Bakın arkadaşlar en başında söyledim ben bilmiyorum bu dizileri izlemiyorum diye. Ama bu böyle yengesiyle aşna fiş, fiş ne yapıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Abi ne böyle dizilerde böyle o onunla bir şey yapıyor, o onu onunla aldatıyor falan. O böyle halası, teyzesi, yengesi bilmem nesi falan. Oğlum ne oluyorsunuz? Bir kendinize gelin ya. yetmiş seksen milyon, milyarlarca insan var yani dünyada. Sadece Türkiye'de milyonlarca insan var yani. Bir, bir, bir rahat bırakın yani.
Excuse me, Aysel. Baksana, excuse me diyorum sana. <laughs> Ben bir orange juice alayım.
<laughs> Orange juice.
Misafirlerimize sor ne istiyorlarmış. What do you want? <laughs>
<laughs> Ben bir orange juice alabilir miyim? <laughs> Evet arkadaşlar, bir orange juice'la bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatmamı da hemen eklemek istiyorum. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.